Selam arkadaşlar. GSM İletişim'de LG G6, LG G6, G6 dediğimiz akıllı telefonun ekran ve arka cam kapak değişimini yapacağız. LG G6 ekran ve arka kapak değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi ekran ortadan kırılmış. Şuralarda hepsine yayılmış şekilde. Arka cam da aynı şekilde. Sanki böyle karşılıklı tam böyle bir şeye sıkışmış gibi. Bir şeye sıkışmış gibi şöyle. O şekilde kırılmış durumda. Bunun ekran ve arka cam kapak değişimini yapacağız arkadaşlar. Öncelikle sim kart ve hafıza kart yuvasını çıkartıyoruz. Arkadaşlar hava tutarken şu ekran kamera camına dikkat edelim. Kamera camına dikkat edelim. Oraya fazla ısı vermeyelim. O cama zarar verebiliriz. Tamamen kenarlardan sıcak ısı vererek. Evet, pena ile yavaştan kenar yapışkanı ısındıktan sonra daha rahat bir şekilde çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi arka cam kapak, parmak okuyucu aynı şekilde burada.
On off tuşta burada.
On off tuşta.
Evet, toplam 11 adet vida sökmüş olduk. Evet, zil buzzer'ı dediğimiz aynı zamanda şebeke zil buzzer'ı aynı zamanda şebeke bağlantılarında bulunduğu bir parça. Evet, NFC dediğimiz aynı zamanda gene şebeke bağlantılarının bulunduğu bir parça. Arkadaşlar, bir telefon tamir ederken her şeyden önce telefondan akımı kesmek, yani batarya soketini çıkarmak. Her şeyden önce telefondan enerji akımını kesmek. Daha sonra sırasıyla diğer işlemlere devam edebiliriz. Evet, anakart arkadaşlar bütün telefonlarda olduğu gibi anakart telefonun kendisidir. Şuralara özellikle dikkat edelim. Şuradan çıkarttığımızda şuraların kırılmamasına özellikle dikkat edelim arkadaşlar. Anakart telefonun kendisidir. Diğer parçaların hepsi bulunur ama anakart telefonun kendisidir arkadaşlar. Dış seyyar kulaklık soketi, ön kamera, ön kamerası, titreşim motoru hemen hemen bütün telefonlarda standart titreşim motorları var. Hepsi bir aynı şekilde birbirine benziyor. Yan tuş ses açma kapama tuşlarının bulunduğu parça, flexlerin olduğu parça.
Kulaklık ahizesi dediğimiz konuşurken kulağımıza ses veren parça. Evet, şarj soketi ve aynı zamanda mikrofonun bulunduğu parça bu tek parça halindedir. Eskiden bunlar ayrı ayrı parçalar söküyorduk lehimle vesaire. Şimdi artık gerek kalmadı. Tek parça halinde değişiyor. Yani mikrofon da çalışması aynı parça. Şarj almasa da aynı parça değişiyor. Arkadaşlar bütün ekran değişimlerinde LG G6'larda mutlaka bu soğutucu parçayı yeni ekrana takmamız gerekiyor. Cihazın, telefonun sıcaklığını ayarlayan parça, telefonun soğutucusu diyoruz buna. Evet, anakartın üstünde şu şekilde durup telefonun ısınmasını engelliyor. Aşırı derece sıcaklığa ulaşmasını anakartın aşırı derece sıcaklığa ulaşmasını engelliyor. Soğutucu diyoruz o parçaya da. Sıktığımız sıvı bataryaya herhangi bir zarar vermez. Tam aksine bataryanın daha rahat çıkmasını sağlar. Alttaki yapışkanı donduruyor. Dondurduğu gibi de bataryanın rahat çıkmasını sağlıyor.
Evet, bataryayı da çıkarttık. Evet arkadaşlar, ekran bu şekilde. Gördüğünüz gibi bütün parçalarını söktük. Bu tür işlemlerde elimizden geldiği kadar eski ekranın şu küçük parçalarına dahi dikkat edelim. Yan ses tuşları. LG G6'larda ekran ve arka cam kapak değişimi olduğunda tamamıyla renk değişimi olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi önceki ekranımız maviydi. Önceki ekranımız maviydi. Müşterimizin isteğine göre siyah takacağız. Telefon siyah olacak. Arkadaşlar bu videomuz bilgi amaçlıdır. Abonemiz olan teknisyen arkadaşlarımıza bilgi amaçlıdır. Bu konuda uzman olmayan kişilerin videolarımızı izleyerek ekran değişimi yapmalarını tavsiye etmiyoruz. Bu konuda bilginiz olsun. Evet, sökmüş olduğumuz bütün parçaları sırasıyla takıyoruz.
Arkadaşlar şu küçücük mikrofon plastiği, şu küçücük mikrofon plastiğini takmadığımız zaman ne oluyor? Sesimiz tamamen yankı yapıyor. Mikrofon plastiğini takmadıklarımızda mikrofon plastiklerini ses konuşurken yankı yapabiliyor. Onun için küçücük bir plastik dahi mutlaka unutmadan yerine takalım. Bataryanın yerinden oynamaması için çift taraflı bant yapıştırıyoruz. Çift taraflı yapışkan dediğimiz.
Evet, son olarak garanti sticker'ımızı da yapıştırıyoruz. Evet, arka cam kapağa bağlı olan parçaları söküyoruz.
Evet, on off tuşu ve aynı zamanda kamera camlarının bulunduğu parça. Arkadaşlar, bir telefon tamir ettiğimizde ufak tefek tozlar, temizleyebileceğimiz şeyler varsa temizlemeye önem gösterelim.
Arka camın kendi yapışkanı var ama ekstra olarak daha sağlıklı olsun diye ekstra olarak biz de yapışkan sürüyoruz.
Telefonun şarjı full boş. Tamam, şarjı çıkaralım usta. Evet arkadaşlar, LG G6 ekran ve arka cam kapak değişimi, aynı zamanda renk değişimi yapıldı. Ekran, arka cam ve aynı zamanda renk değişimi yapıldı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.